Sen onlar misafirimiz deyip köşe bucak dilendirirken onlar tırlara yükledikleri yardım malzemeleriyle sınıra dayandılar. Sen hangi okulları İmam Hatip yapsak diye plan yaparken onlar senin unuttuğun okullara koştu. Sen dört artı dört artı dört sistemiyle kız çocuklarının önünü keserken onlar yüzlerindeki bir tebessüm için yollara düştü. Sen süreç deyip karakollar inşa ederken onlar okullar peşinde koştu. Sen on üç yaşındaki çocuğa kaçakçı derken onlar üşümesinler diye senin unuttuğun yerlerde ortaya çıktı. Sen çadırlardan atmaya çalışırken onlar dayan geliyoruz diye feryat etti. Sen ceza keserken onlar sahaya atkılarını yığdı. Sen biber gazı ile dağıtıp çoplarken onlar acısını yüreğinde hissetti. Sen onlar doğuştan ateist derken onlar farkındalık yaratmak için çırpındı. Sen ha tüp gaz ha nükleer derken onlar nükleerin tehlikelerini anlatmayı farz bildi. Sen A K M'yi karakol yaparken onlar tiyatrolar yıkılmasın dedi. Sen hayvan barınağı diye hapishaneler yaparken onlar senin hiç aklına gelmeyen hayvanların sesi oldu. Sen kamyon arkasına ölülerini doldurup çöpe atarken onlar her fırsatta daha ne yapabiliriz dedi. Sen gözlerin görmüyor sana iş vermişiz diye başa kakarken onlar engelleri kaldırmak için çalıştı. Sen meydanlarda annesini yuvalatırken onlar kaşlarına kurban oluruz dedi. Sen ağlatırken onlar yüzleri güldürdü. Sen kutuplaştırıp ayrıştırırken onlar birleştirdi. Sen nefesleri keserken onlar ille de özgürlük dedi. Çarşı elbette sana darbecidir. Çünkü senin tüm bildiklerini ters yüz etti.